Bir eylemde İstanbul'da eğitim senliler KESK'in Ankara yürüyüşüne katılmak için Taksim'de yürümek istedi. Ancak polis izin vermeyince arbede çıktı, 2 kişi yaralandı. Yaklaşık 100 kişilik grup eğitime yeterli bütçe, okullara acil ödenek ve KESK'e dokunma yazılı pankart ve dövizlerle İstanbul Galatasaray'da toplandı. Ardından grup yürümek istedi ama polis barikat kurunca kavga çıktı. Polis top ve kalkan kullanırken göstericiler de polise pet şişe ve sopa fırlattı. 2 kişi gözaltına alındı. Münevver
Bülteni açarken Türkiye barut fıçısı gibi demiştim. O adreslerden biri de Taksim. Taksim akşam saatlerinde karıştı. KESK'e yönelik operasyonları protesto etmek isteyen öğretmenler Taksim'e yürümek istedi. Polis izin vermeyince de Taksim aynen bir meydan savaşına döndü.
Taksim bugün fena karıştı. Eğitimcilerle polis karşı karşıya geldi. Eğitim Sen'e bağlı yüzlerce öğretmen pankartlarla Taksim Meydanı'na yürümek istedi. Ancak polis izin vermeyince olaylar çıktı. Göstericiler ellerindeki pet şişe ve sopaları polise fırlattılar. Polis de kalkanları kullandı. Sendika başkanlarının araya girmesiyle olaylar yatışır gibi oldu ama bu uzun sürmedi. Öğretmenler bir kez daha yürümek isteyince ortalık karıştı. Polis bu kez sert davrandı. İki kişi yaralandı. Bir kadın baygınlık geçirdi.
Su olan var mı su? Su ver su.
Gerginlik hala devam ediyor. Öğretmenler Taksim'e yürümekte, polis de yürütmemekte kararlı davranıyor.
Eğitim Sen üyeleri toplu iş sözleşmesi hakkı elde etmek için Ankara'ya yürüyor. Diyarbakır'da yürüyüş gergin başladı. Kaldırımı yaya trafiğine kapatan Eğitim Sen üyeleriyle polis arasında gerginlik yaşandı.
Değişik illerden gelen Eğitim Sen üyeleri 5 Haziran Cuma günü toplu iş sözleşmesi taleplerini dile getirmek için Ankara'da Zafer Çarşısı'nın karşısında toplanmayı planlıyor. Üyeler Manisa, Balıkesir, Bursa, Eskişehir güzergahını takip ederek Ankara'ya ulaşacak.
Diyarbakır'da yürüyüş gergin başladı. Kaldırımı yaya trafiğine kapatan Eğitim Sen üyeleriyle polis arasında gerginlik yaşandı. Kısa süren gerginliğin ardından kalabalık grup Koşuyolu Parkı'na kadar yürüdü. İzmir'de ise yürüyüş İzmir Konak Meydanı'ndan başladı. Eğitim Sen'in 22 şubesinin yöneticisi alkış ve sloganlar eşliğinde yürüyerek İZSU binası önünde basın açıklaması yaptı.
Eğitim ve kamu alanında çalışan bütün emekçilerin hak ve çıkarlarının yılmaz bir biçimde savunuculuğunu yapan, bunu gündemleştiren bir örgütün yeniden tam da toplu görüşmeler süreci başlamazdan önce bunları gündemleştirmek için harekete geçmesi son derece anlaşılabilir bir durumdur.
Sendika temsilcileri daha sonra otobüsle yola çıktı.
Adana'da
Eğitim Sen üyelerinin İstanbul Taksim'deki eylem girişimi engellendi. Galatasaray Meydanı'nda toplanan yaklaşık 100 kişi 5 Haziran'da Ankara'da yapılacak yürüyüşten önce açıklama yaptı. Grup daha sonra Taksim Meydanı'nda yürümek isteyince polis devreye girdi, 2 kişi gözaltına alındı. Eğitim Senliler polisin tavrını oturma eylemiyle protesto ettikten sonra dağıldı.
Eğitim Sen Zonguldak Şube Başkanı Orhan Yılmaz 3-4-5 Haziran günlerinde Türkiye'nin her yanından Ankara'ya yürüyeceklerini söyledi.
Eğitim Sen Zonguldak Şube Başkanı Orhan Yılmaz, 3, 4, 5 Haziran günlerinde Türkiye'nin her yanından Ankara'ya yürüyeceklerini söyledi. Yılmaz, yürüyüşümüz boyunca dile getireceğimiz taleplerimiz şunlar. Sadece para